Allah'ım böyle bir şey yok. Bunlar zaten mutlaka okunması gereken kitap. O sırada depresyona falan girdim çıktım ben yani, düşün. Covid bitti, bu bitmedi. Rus edebiyatında isimler Allah kahretsin. Hem kimin kimin yeğeniydi, kim kimin kızıydı, kim kime sevgiliydi, kim kimi seviyordu da başkasıyla evlendi. Bir kitap okumakta zorlanıyorsunuz. Kitaptan kopuyorsunuz. üç sayfa okuyorum ama üç sayfa boyunca ne okuduğumu bilmiyorum. Çok normal ya, çünkü insanız. Tabii yemek yerken de okudum, film izlerken de okudum, kahve içerken de okudum, parka gittim okudum. Bitmiyor yani, bitmiyor. Vallahi iki yılda bitmez kitap. Yani rezil olmamak için tabiri caizse arkadaşlarınızla kalın kitap okumak güzeldir. Gerçekten güzeldir. Okuyacaksın yani. <laughs> Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Beni ilk kez izleyenler için ben Saime. Bugün sizlerle birlikte çok efsane bir video çekeceğiz. Bana en çok gelen sorulardan biri olan soruları hemen buraya tek tek söylüyorum. Saime abla, bu kalın kitapları nasıl okuyorsun? Saime abla, klasiklerde kalın kitap okumak zor olmuyor mu? Saime abla, ben aynı kitaba başladım ama bir türlü bitiremedim. Saime abla, bu kitap çok sıkıcı geldi, okuyamadım gibi milyon tane genellikle soru ve yorum alıyorum. Bugün bunlarla ilgili size kendi uyguladığım trik mi denir onlara? Trikler mi vereyim?
Yani tüyolar, ipuçları.
Tüyolar, ipuçları, kendi uyguladığım taktikleri sizlere aktarmak istiyorum. Çünkü kalın kitap okumak nasıl size bu kadar zor geliyorsa inanın çarpı iki bana da o kadar zor geliyor. Ya çünkü bence ki en büyük problemlerden biri, benim kendi adıma konuşuyorum. Şimdi bütün söylediklerim hepsi kendi adıma. Kendi adıma konuşayım. Benim böyle kitap bitirme duygusu çok mutlu ediyor. Ancak kalın bir kitabı başladığımda nereden baksanız on gün, on beş gün o kitabı okuyorum. Aynı kitabı on on beş gün okumak, e, olay örgüsü bakımından ne kadar sürükleyici olsa da böyle kitap bitmiyor ya. O bitmiyor hissi, Allah'ım böyle bir şey yok yani. O bitmiyor hissi insanı birazcık soğutuyor. Çünkü böyle bir listem var, kitap bitirdikçe tik koyuyorum. on beş gündür tik koyamamışım. Aynı kitabı sürekli döndür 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 oku oku oku, çok zor geliyor. Nasıl size zor geliyorsa inanın çarp iki yine de bana da zor geliyor. <laughs> Yine de bana da zor geliyor. Rap yapıyormuş gibi oldum birazcık. Şimdi peki neler yapıyoruz? Şu gördüğünüz yanımdaki kitaplığından gittim üç beş tane kalın kitap aldım geldim sizin için. Çevireyim mi önünü? Şöyle gözüksün mü? Şöyle gözüksün. Hepsi de Hasan Ali Yücel klasikleri. Çünkü şöyle baktım en yakında en kolay da alınacak onlar vardı. Aynı seride. Ya Hasan Ali Yücel klasiklerinin çok güzel kalın kitapları var. Yani klasik zaten bunlar. Bunlar zaten mutlaka okunması gereken kitaplar. Bütün herkesin okuması gereken kitaplar. Suç ve Ceza, Üç Silahşörler, Oblomov, yani Karamazov kardeşler, Budala, Ecinniler, Monte Cristo Kontları. Bunlar mutlaka okunması gereken kitaplar zaten. Ama nasıl okuyacağız? Ya en son ben size şöyle söyleyeyim. Nerede o kitap? Ecinniler?
Ecinliler beni ağlattı ağlattı. Ben bunu bir ayda falan okudum değil mi? Hatırlıyor musun? O sırada depresyona falan girdim çıktım ben yani, düşün.
Bitmiyordu.
Bitmiyordu ya, sezon değişti yani. <laughs> Covid bitti, bu bitmedi. <laughs> Yemin ederim benim en çok zorlandığım, okurken yani aşırı zorlandığım kitapların başında gelir Ecinliler. Ya Dostoyevski'nin siyasi içerikli hem de gerçek hayattan o dönemde gerçekten yaşanmış bazı olayları da anlattığı bir olay örgüsüne bağlı bir kitap. Çok zor ilerledi. Ya çok fazla karakter var. Bir de zaten Rus edebiyatında isimler Allah kahretsin. Yani üç tane isim kullanıyor bir adam. Gerçekten sürekli farklı farklı isimler kullanıyorlar bir de.
Tabii hatırlıyorum, ben böyle bir deftere bir kağıda not alıyordum. Bu bu işte bu bunun kardeşi.
Ha, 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 aynen benim not, onu şimdi söyleyecektim zaten.
Pardon.
Özel <laughs> Aynen spoiler oldu.
<laughs> Spoiler oldu. Ama ben gördüm de çok şaşırdım yani. Bunlar ne?
<laughs>
Bir de ben arada farklı isimler sıkıştırıyordum böyle.
Ee, Aynen aynen ama ders çalışır gibi düşün yani, bir kitap okuyorum ama ders çalışır gibi notlar almışım yani. Ya bu neden şimdi? Bu kitapla başlayalım. Okunması zor bir kitap. Dostoyevski okumak istiyoruz. Hepimiz istiyoruz. Tolstoy, Dostoyevski okumak istiyoruz. Ancak Rus edebiyatında öyle bir sıkıntı var. Karakter sıkıntısı. Ee, çok fazla karakter var. İsimleri çok birbirine benzer. Aynı zamanda bir kişinin de üç dört tane ismi var. Bu da okumayı zorlaştıran etkenlerden biri. Şimdi Okan öyle söyleyince ilk maddeden başlayayım istedim. Gerçekten okumayı, kitabı anlamayı çok çok zorlaştıran etkenlerden biri. E ben böyle olunca ne oluyor? Hemen belki içindedir. Değil. E hemen bir alıyorum A dört. Başladıkça karakterleri yazıyorum. Şuydu şunları yaptı. Şuydu şunları, hani nasıl diyeyim size, işte şunun annesi, şunun yeğeni, e, yurt dışından okumuş gibi şu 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 isimlerin tam adlarıyla birlikte yazıyorum. Böylece böyle ilerledikçe, karmaşıklaştıkça ben oradan da baktıkça kolaylaşıyor. Sonlarına doğru zaten ezberliyorum karakterleri. Ama mesela şu gibi Ecinliler gibi yaklaşık dokuz yüz sayfa olan bir kitabın yani dört yüz sayfası, beş sayfa, beş yüz sayfasına kadar ben o karakterleri kesinlikle ezberleyemiyorum. Yani son yüz sayfasında, iki yüz sayfasında ezberlemiş oluyorum. O yüzden kalın kitap okurken özellikle yani sadece Rus edebiyatı demeyeyim, farklı edebiyatlarda isimler bize çok farklı geldiği için benim size en büyük tavsiyem not alın. Yani küçük bir kağıda, kağıda, kağıda. <laughs> Ya işte sonuna koyun, şu kitabın sonuna koyun, çıktıkça yazın. Hani çok zor bir şey değil bu ama sizin okumanızı, algılamanızı çok çok kolaylaştıracak bir şey. Çünkü burada hem böyle gruplar var. Hangi grupta hangisiydi, hangisi hangisiyle çatışıyordu, o çok karışıyordu. Hem dediğim gibi isimler çok karışıyordu. Hem kimin kimin yeğeniydi, kim kimin kızıydı, kim kime sevgiliydi, kim kimi seviyordu da başkasıyla evlendi. Bu olaylar çok karışıyor. Bunun için ben mutlaka kalın kitap okurken not alırım. Size de ver-, vereceğim en büyük tavsiyelerden biri küçük bir kağıda not almanız. Bu kalın kitap okurken sizin en çok işinize yarayacak taktiklerden biridir. Gelelim ikinci taktike. Taktik.
Tike.
Taktiğe.
Taktiğe.
Bir daha baştan alalım. Al al al.
Merhaba. Geri saydık. Hemen gelelim ikinci taktiğe. Konuşabildim mi bu sefer? Şunu da şuraya kaldıralım. Şimdi benim kalın kitaplarda e, yapmayı ya da genel olarak kitaplarda yapmayı, belki siz sevmiyorsunuzdur, bu çok çok doğal bir şey. Çünkü her insanın kitaplara bakış açısı, onlara verdiği değer e, çok farklı. Ancak benim özellikle kalın kitaplarda çok sevdiğim bir şey vardır. Şöyle yine bir tanesini alayım. Bir dakika. Şunu alayım. Suç ve cezayı almak istiyorum çünkü. Masayı mı salladım? Çok affedersin. Bir saniye. Hı. Ya böyle mesela diyelim ki bir kitap okumakta zorlanıyorsunuz. Kitaptan kopuyorsunuz. Arada arada. Olabilir bu. Bana da çok oluyor. En son şu an Hazlar ve Günleri okudum, Marcel Proust. Çok kitaptan koptuğum zamanlar oluyor. üç sayfa okuyorum ama üç sayfa boyunca ne okuduğumu bilmiyorum. Kafam hep başka yerlere gitmiş. Yani kitabın içine girememişim. Bu çok çok fazla oluyor bende. Ben bu sefer ne yapıyorum biliyor musunuz? Elime kalem alıyorum. Kalem alıyorum ve diyorum ki güzel bir cümle yakalayıp altını çizmeye çalışayım. Çünkü o zaman hem böyle hem güzel cümle yakalama hevesiyle kitabı çok çok daha derin okuyorum. Daha güzel okuyorum. Okuma hızım düşüyor, düşsün. Önemli değil. Yani boş okumaktansa yavaş okumak daha mantıklı her zaman. O zaman o şekilde yapıyorum. Hemen post-itlerim vardır benim zaten tonlarca. Ee, bu şekilde. Mesela bir kitabım bu Suç ve Ceza. Böyle hani bir şey kaçırmak istemediğim için, e, herhangi bir şeyi atlamamak için böyle direkt elime kalemi alıyorum. Kitaptan koptuğum zamanlar bu mesela şey de olabiliyor. O gün kötü, gününüz kötü geçti ya da istemediğiniz bir haber aldı ya da faturanız geldi, paranız yok, nasıl ödeyeceksiniz gibi gibi bir sürü neden olabilir. O zaman odaklanma ihtimali, bu kurgunun içine girme ihtimaliniz çok düşüyor. Çok normal ya, çünkü insanız. O zaman biz de ne yapıyoruz? Elimize kalem alıyoruz. Hatta ben bir arkadaşım da vardı. Ya ben okuyorum anlayamıyorum falan diyordu. Ben diyorum ki sesli oku o zaman. Okuduğunu duy. Ya duyduğunda mutlaka odaklanacaksın. Ya o zaman ben de alırım elime kalemi, kurşun kalemi. Bu, bu arada bunu çok şey yapan da var. Ee, kitabı çizmeyen de var, işaretleme yapmayan insanlar da var. Ben bunlara çok saygı duyuyorum. Çok normal bir şey. Ancak ben e, seviyorum mesela. Hemen bir tane açmak istiyorum. Rastgele açamadım. Aha. Ya bak. Direkt buraya da bir not yazmışım. Nasıl denk geldi bilmiyorum. Ee, R'nin cinayetten önce yazdığı bir yazı. Ee, o şey Raska, Ra, Raskolnikov. Tam telaffuz edememiş olabilirim. Baş karakterin e, adı bu arada R <laughs> diye yazmışım. Buraya direkt yazdım, okumak istedim size. E, çünkü büyük ihtimal bu yazı beni çok, suçların üzerine diye bir yazısı çok etkilemiş ve ben böyle gördüğünüz gibi altını çizerim, post-it yapıştırırım. Bu benim kitabın içine girmemi çok çok sağlıyor. Yani bir şey kaçırmak istemiyorum kitapla ilgili. Orada bana ver- vermek istediği, yani Dostoyevski'nin bana vermek istediği şeylerin hiçbirini kaçırmak istemiyorum. Ama dediğim gibi odaklanma problemi yaşadığımda da ilk yaptığım şey elime kalem almak. Bu benim çok çok işimi e, kolaylaştırıyor. Bu arada Dostoyevski okumaya ilk başladığımda İkinci ya da üçüncü okuduğum kitaptı ve ben e, biraz korkuyordum hani yani daha hazır değil miyim acaba Suç ve Ceza okumak için? Hani benim için erken mi? Hani daha bence o kadar yetkinliğim yok. Hani ben kimim ki Dostoyevski Suç ve Ceza okuyorum gibi kafamda soru işaretleri vardı. Nasıl şu anda Marcel Proust okumaya başlamaya nasıl korkuyorsam acaba hazır değil miyim Marcel Proust okumaya? Hani biraz daha başka şeyler okusam sonra mı okusam gibi. Aynısı Suç ve Ceza'da da vardı bende. E, dedim ki hani ne kadar erteleyebilirsin? En kötü ihtimalle iki yıl sonra, üç yıl sonra tekrar okursun. O yüzden de ve bu çok güzel bir şey. Şimdi ona da <laughs> gelecektim ama ya o yüzden de ben e, başladım Suç ve Ceza. Hiçbir şey kaçırmak istemiyorum ya. Elim titreye titreye okuyorum yani. Okuyorum, orada güzel bir cümle oluyor. Onun altını çiziyorum, notlar alıyorum. Yine aynı isim problemini yaşıyorum. Yine bir küçük bir A dördüm var. Yazıyorum geldikçe isimler. Bu şekilde de şu gördüğünüz mükemmel eseri okumuş oldum ve e, baktıkça yapıyorum ve bu şey çok güzel. Mesela oraya notlar almışım ya, postitler yapıştırmışım, şey işte altlarını çizmişim. Bundan mesela diyelim ki şu an okumam çünkü çok olay örgüsü falan kafamda iki yıl geçse de e, diyelim ki yirmi yıl sonra elli yaşıma geldim. Allah'ım nasip eder inşallah. <laughs> elli yıl sonra tekrar gelip Suç ve Ceza'yı okuduğumda ya bu cümleyi niye çizmişim ya da bu cümleleri niye çizmişim, çizmemişim demek yani düşününce bile hoşuma gidiyor. O yüzden acaba o zaman ne, ne anlamıştım gençken, şimdi ne anlıyorum? Bu düşünce beni çok şu an mutlu ediyor. Onun düşüncesi de dediğim gibi bu şekilde altını çizmeme neden oluyor. Ama çok çok saygı duyuyorum kitaplara, işte kıvırmıyorlar, e, altlarını çizmiyorlar. Ben de bu arada çok kıvırım, böyle zarar gelsin istemem. Sadece altını çiziyorum. Onun haricinde çok mantıklı bir şey yani. Çoğu insan kitaplarının altını çizmeyi sevmez. Sen sever misin altını çizmeyi?
Ya ben şey gördüm, kitap kılıfı satıyorlar böyle. Hani okurken
Evet evet. Ama o neyi biliyor musun? Şimdi ben tabii hiç kafeden çıkmıyorum da normalde ben de öyle poşete koyardım, bir şeye koyardım. Çünkü çantada falan çok harap oluyor.
değil mi böyle yani şey var, kılıf dediğim ne diyeyim, kap olurdu ya böyle lisede defterleri kitapları kaplardı.
Evet. <laughs> Evet evet. Evet evet ama şimdi mesela çantaya koyuyorsun bu kitabı.
Hazır.
Bu sağ sol buraları zaten kesin kıvrılıyor falan.
Tabii.
O yüzden koruyucu bir şey koyup çantaya koymak mantıklı. Ben okula giderken genellikle kitaplarımı bir şeye koyarım.
Böyle el örgüsü şeyler görüyordum hep ben de kap için.
<laughs> Aynen aynen. Ya o şimdi kitap okuyanın manyaklığı da olabilir de. Özellikle kalın kitapsa evde çok sürünüyor. Bir dakika, şu anda mesela şu kitap neymiş o bir kıymet Karamazov Kardeşler. Bir göstermek istiyorum, kitabı mahvetmişim. Bak şimdi anlayacağım. <laughs> Kahveler ki <laughs> aynen.
Kahveler, ketçaplar.
Yemek Allah şu düşüyor üstünde. Allah Allah dur. Yemek yemişim büyük ihtimal üstünde. <laughs> Ya Karamazov Kardeşler çok güzel bir kitap ama ben yine çok zorlandığım kitaplardan biri. Ee, şöyle göstereyim size. Gözüküyor mu? Ne yapmışım acaba bu kitap?
Gözüküyor. Arasında bir şeyler mi var onun yoksa?
Evet, çiçek var.
Hmm.
Ya bu arada ben, e, benim kitaplarımın içinde genellikle çok bitki olur. E, o sıra hani bunu gitmişim bir yerde okumuşum. Orada çiçek e, koparmış. Kopar. <laughs> Şu an yakalandık.
Yakalandım. Bir önceden koparmış. <laughs>
<laughs> Ha, önceden koparmış oraya bırakmış. Ben de boşa gitmesin diye hemen kitabın arasına koyarım. Bak en az on tane bulurum şurada, dur. Bak şurada hemen yan, şuradan yandan gözüküyor hepsi. Bakayım şunda ne var? Aha, papatyalar var.
Arasına papatya koyun. Çok güzel okunuyor <laughs> kalın kitaplar.
<laughs> Baksanıza çok güzel.
Aslında şey, kalın kitap okuma rehberi tamam da kalın kitapların işe yarayacağı yerler olarak da not alabiliriz.
<laughs> Aynen şimdi şey, az önce ecinler vardı. Ecinlerde bir sürü vardı da utandım göstermedim. Neyse gösterdik artık da.
Yaprak.
Evet evet bak. Tonla var. Ya yirmi tane falan var herhalde. Ya şimdi şu benim sarmaşığın yaprakları o kadar güzeller ki atmaya asla kıyamam. Her döküldüklerinde alırım böyle koyarım kitapların arasına. Dursun, ileride bir şey olur. Şuna bak, bir sürü var. Neyse konumuz bu değil. Nasıl buraya geldik? <laughs> Yani bu işin ne yapayım? Gitmişim bir şey kahve dökmüşüm yani kitaba. Kitabı koruyorum dedim. Çanta koyuyorum dedim. Kahve dök. Ben bu kitabı bir ayda falan okudum. Niye? Onu söyleyecektim. Bir ayda okudum. Ben bu kitabı yemek yerken de okudum, film izlerken de okudum, kahve içerken de okudum, parka gittim okudum. Bir, bir sürü şey yaparken okudum. Doğal olarak zarar gördü. O kalın kitap okumanın şeyi bu yani. Bir aydan önce okudum. Ne yapabilirim? Dur hemen bir yudum içeyim. Boğazım kurudu.
Şu an ikinci taktiğimizi bitirdik galiba.
Geliyor üçüncü taktik. Şimdi diyelim ki çok ağır bir kitap okuyorsunuz. Klasiklerden. Kalın bir kitap. Ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Şimdi o ilk başta dediğim şey var ya, kitap bitirme hissi. Onu yapıyorum. Kalın kitap okurken mesela şu anda da Kurtlarla Koşan Kitap Kadınları okuyorum. E, kalın bir kitap, ağır bir kitap, kitap kulübüyle okuyorum. Ve bunu yaparken ne yapıyorum biliyor musunuz? Araya küçük kitaplar alıyorum. Bir saniye. Şimdi ben son zamanlarda kalın kitap okurken e, araya aldığım kitapları göstermek istiyorum. Yani Jules Verne'in Buzullar Arasında Bir Kış. seksen sayfa ve benim yaklaşık kırk dakikamı falan aldı. Bir saatimi almıştır. Ve bu kitabı okudum, bitirdim. Ben oraya bir tik attım ya. Hani aylık okuma hedeflerimde. Tik attım ya. Diğer kitap benim daha hızlı gidiyor. Yani benim tavsiyem uzun kitap okurken araya hani o kafanızı çok karıştırmayacak. Yine kalın bir kitap asla değil. Ee, bu modern klasiklerde çok güzel bu şekilde ince kitaplar var. Direkt onlardan bir tane alıp bir saatte bitirip diğer kitaba devam ederseniz bu sizi çok motive edecektir. Hem bir kitap bitirmiş olursunuz, araya sıkıştırmış olur. Hem o kitaptan birazcık kafanız dağılır, o sıkkınlık hissiniz gider. O yüzden benim çok çok sık yaptığım şeydir şu ince kitaplar. Bu da seksen sayfa. İnsan neyle yaşar? Bu arada uzun süredir okuduğum en iyi kitap. En iyi kitaplardan biri. Zaten aylık okuma hedeflerimde mutlaka göstereceğim. Şu benim bu ayki kalın kitapların arasına sıkıştırdığım ince kitaplar. O yüzden aylık okuma hedeflerimde de mutlaka şey yer veririm. Bir kalın kitap okuyorsam, yani belirlediysem ki mutlaka belirlerim. iki üç tane bu şekilde çok ince kitap koyarım araya. Hani o kitaptan sıkılırsam Uf uf demeye başlarsam hemen araya ince kitabımı alayım, tikimi atayım, sonra da devam edeyim yoluma diye. O yüzden de benim size nacizane tavsiyem, kalın kitap okurken çok mu sıkıldınız? beş yüzüncü altı yüzüncü sayfaya mı geldiniz? O zaman hemen araya küçük bir kitap okuyun. Diğer bir tavsiyem de size şu: ben e, kalın kitap okumaya başladığımda o kitabın başlangıcını çok güzel denk getiririm. Yani boş bir günüme, hatta boş birkaç günüme denk getiririm. Mesela hafta sonu karantinaya gireceksek cumartesi sabah başlarım kalın kitaba. Niye? İlk başta çok okursanız çok biter. <laughs> İlk başta az okursanız gitmez kitap. Özellikle mesela cumartesi, şu an karantina olduğu için cumartesi ya da pazara denk getirdiğimde, boş olduğumda çok çok daha güzel oluyor. Niye diyeceksiniz? Çünkü ben ilk kitaba başladığımda çok okursam daha kolay ilerliyor. Özellikle dediğim gibi ilk okuduğumda bir üç yüz dört yüz sayfa okuduğumda kitap çok daha kolay bitiyor. Ama ilk okuduğunuzda da böyle günde elli sayfa altmış sayfa okumaya başladığınızda inanın o bin sayfalık kitap bitmiyor. Yani bitmiyor. Ben başlangıcını çok güzel denk getiririm. Boş zamana getiririm. O kalın kitap okuma hevesiyle böyle bir başlarım. Böyle bir iki yüz sayfa, üç yüz sayfa okurum. O zaman kitap çok hızlı bitiyor. Gerçekten çok hızlı bitiyor. Yoksa vallahi iki yılda bitmez kitap yani. Ben size öyle söyleyeyim. İlk okuduğunuz zaman çok güzel denk getirin. Yani diğer verebileceğim trik, trek, trik, taktik <laughs> budur.
Taktik ya.
Şimdi bir sonraki vereceğim size tavsiye ise benim gerçekten çok sık uyguladığım, insanları bu uygulamaya alet ettiğim bir <laughs> taktiktir. Kitap kulübü. Daha önceki videomda da söyledim. Eğer böyle mutlaka okumasını gerektiğiniz, gerektiğini düşündüğünüz bir kitap varsa, yani bir böyle kalın bir kitap olduğunu düşünüyorsanız, başlamak istiyorsunuz ama başlamaya cesaretiniz yoksa, yine böyle o kitabın size vereceği anlamları anlamamaktan korkuyorsanız size verebileceğim en güzel tavsiye kitap kulübüyle okumak. Yani bir kitap kulübünüz varsa, kendi kafanıza uygun insanlar varsa bu insanlarla buluşup bu kitabı okumak gerçekten hem okuma hızınızı arttıracak, hem kitaptan çıkarabileceğiniz sonuçları çarpı o kadar kişiye, kişinin fikriyle birlikte almış olacaksınız. Hem de o kalın kitabı zevkle, böyle heyecanla okumuş olacaksınız. Ben öyle yapıyorum. Mesela şu an Kurtlarla Koşan Kadınlar için bir kitap kulübümüz var. O kitap kulübüyle mesela Kurtlarla Koşan Kadın'ı ben iki yıldır okumak istiyorum. Ama cesaret edemiyorum ki bu videomda söyledikten sonra bana en az yirmi kişi yazdı. Ya kitap, bu kitap bende uzun süredir var. Okumaya cesaret edemedim. Başladım, ellinci sayfasında bıraktım. Ben de okuyacağım sizle. Okuyabilir miyim sizle diye hani çok fazla insan yazdı. Çünkü çok zor bir kitap. Ama şimdi kitap kulübüyle birlikte bu yazanların hepsi benimle birlikte bu kitabı okudular. Sonra biz bu kitapla ilgili sohbet ettik. İlk üç bölümü. Çünkü okuması bu arada ben bu kadar zor olduğunu da bilmiyordum. Başladığımızda fark ettik. Çok zor ve hiç kimse ilerleyemedi. Dedik ki o zaman ilk toplantıyı erkene çekelim.
İlk üç bölümü sohbet edelim. Şimdi ilk üç bölümü sohbet ettik biz. O kadar güzel geçti ki toplantı. O kadar güzel bir sohbet ettik ki. Ya kitap, kitap okuma isteğim o kadar çok arttı ki. Şimdi ikinci sohbet için yine üç bölüm okuyacağız ve ben bu sefer çok heyecanlıyım. O üç bölüm okumak için çok heyecanlıyım. Yine kalın kitap okurken e, kitap kulübüyle bu kitabı okursanız gerçekten çok çok daha motive olursunuz. Hem insanlara yani rezil olmamak için tabiri caizse arkadaşlarınız okuyamadım mı dedirtmemek için okursunuz. Hem de dediğim gibi çok farklı insanın o kitaptan edindiği düşünceleri de paylaşmış olursunuz. Yani kalın kitaplarla ilgili ben size başka ne söyleyebilirim ki? Okuma taktikleri. Yani çok önemli eserler kalın olarak basıldı. Bu çok normal yani. Şimdi Tolstoylar, şimdi ben mesela Tolstoy'un Savaş ve Barış'ı ve Anna Karenina, konuşuyor, Anna Karenina'sını okumadım.
Anna Karenina.
Ve okumayı çok istiyorum. Ee, bu birkaç ay içinde büyük ihtimal hedeflerimde ve ben de hani çekiniyorum mesela. Şu anda büyük ihtimal önümüzdeki ay Anna Karenina'yı okumaya başlayacağım. Yine büyük ihtimal bir kitap kulübü bununla ilgili kurmak istiyorum. Mesela diyeceğim ki Anna Karenina'yı okuyacağım ben Mart ayında. Benimle okumak isteyen var mı? Yine küçük bir kitap kulübü toplayacağım. O kitap kulübüyle sohbet ede ede büyük ihtimal o kitabı okuyacağım. Ve bu gerçekten çok büyük etkin, etki sağlayacaktır. Bir Instagram hesabınız varsa ya da birkaç tane booktuber tanıyorsanız Instagram'da bunları takip ederseniz bu kalın kitapları aradan bu şekilde çıkartmış olursunuz. Çünkü bunları hepimizin okuması gereken kitaplar. En başta söylediğim gibi mutlaka okunması gereken kitaplar. Ya bu bahsettiğim kitaplar Savaş ve Barış'tan bahsediyoruz. Yani bunu okumamız gereken bir kitap. Bunların hepsi çok güzel kitaplar. Mesela Monte Cristo Kontu ben çok severek okudum. Ya o kadar çok paylaştım ki ben bunu. Ya aşk yaşayarak okudum, dizi izler gibi okudum. Ama o kadar uzun sürede okudum ki.
Savaş ve Barış mı? Savaş ve Barış dedim kitap.
Ha, dostoyevski Suç ve Ceza dedim. Savaş ve Barış şey, önümüzdeki aylarda okuyacağım dedim.
Hmm, pardon.
Yani belki yanlış telaffuz etmişimdir. Tolstoy'dan o iki kitabı, biliyorsunuz bu yıl ben Tolstoy okuyorum. O iki kitapta bir şeyim var. <sighs> O şekilde ya dediğim gibi Monte Cristo Kontları o kadar uzun sürdü ki benim. yirmi günde falan okudum. Ama araya böyle küçük kitapları aldım, bir şeyler oldu. Yine o heyecanı kaybetmemeye çalıştım. Kalın kitap okumak güzeldir. Gerçekten güzeldir. Mutlaka hani gözünüz korkuyor diye pes etmeyin. Başlayın. E, sıkıldım diye de bırakmayın. Yani böyle hayat istediğimiz gibi gitmiyor yani. Her zor <laughs> gelen şeyi bırakamayız. Her e, canımız sıkıldı dediğinde arkamızı dönüp gidemeyiz. Bunu kitapta uygulamak gerekiyor. Yani ben sıkıldım, bu beni olma ben okumayacağım. Böyle bir şey yok. Okuyacaksın yani. <laughs> Bir oku ya, bir şans ver. Mesela ben asla bir kitap kötü olsa da iki yüz sayfa okumadan kitabı bırakmam. Çünkü başları belki şeydir, sonraları sarar diye mutlaka okurum. Mutlaka kitaba şans veririm. Kolay kolay da bir kitabı yarım bırakmam. Yani çok azdır benim bir kitabı yarım bıraktım. Yani böyle çok da canım sıkıldı da şöyleydi böyle de böyle bir şey yapmam. Yani yapmanızı da tavsiye etmem. Yani bunlar klasik zaten. Yani klasikleşmiş kitaplar. Ee, yarım bırakma lüksünüz olduğunu düşünmüyorum. Bu tamamen lüks diye tabir ediyorum. Mutlaka siz de Okumanızı tavsiye ediyorum. Benim kalın kitaplarla ilgili size vereceğim tavsiyeler bunlardı. Ee, sizin bana vereceğiniz tavsiyeler varsa aşağı yorum olarak mutlaka bırakıyorum. Bu arada beni Instagram'dan <laughs> takip ederseniz ve kanalıma abone olursanız çok çok mutlu olurum. Ha, bu o, videonun emojisi ne olsun sonuna kadar izleyenlerin? Kalın kitap emojisi yok.
<laughs> Kitabını bulduk da kalın kitabı bilmiyorum.
<laughs> Ha, kitap var da kalın kitap emojisi yok. Ne olsun, çabuk karar vermemiz lazım.
<laughs> Yaratıcılık.
Çabuk. Çabuk çabuk karar vermemiz lazım. Ne olsun emojimiz, ne olsun?
Dağ.
Kalın bir.
Dağ olsun. Sonuçta üst üste koyunca kalın kitapları dağ gibi oluyor.
Bravo.
Dağ gibi okudum derler yani.
Bravo. Emojimiz daha olsun. <laughs> Yani bundan dolayı değil ama yani bu şeye emojimiz daha olsun. Videonun sonuna kadar izleyen herkes e, daha emojisi koyarsa mutlaka geri dönüyorum, biliyorsunuz zaten. Ki buraya kadar izlediğiniz, izlediyseniz de şimdiden çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.